Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin Avrupa Teşkilatlanmasında söz sahibi olmuş isimler, MÜSİAD Nürnberg Başkanı Haluk Dokur'un ev sahipliğinde Fatsa'da buluştular. Toplantıda konuşan Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Etem Kibar, Türkiye ekonomisinin küresel pazara eklenmesinde önemli rol üstlenmesi ve Türkiye'nin ekonomik hayatında küreselleşmenin güçlü aktörü olması önemlidir dedi.
Samimiyetin yakalanabileceğine inanmıyorum. O yüzden öncelikle bu samimi ortamın gerçekleşmesi için gönüllülük esasının ön planda olduğunu görüyorum. Biz de şehrimizde başkanımız öncülüğünde Ordu'da bir MÜSİAD yapılanması oluştu. Bu bağlamda neler yapabiliriz? Bir ara bir istişare yapmıştık. Fakat sonrasında bu pandemiyle birlikte bir araya gelme durumumuz da olmadı. Gerçekten Fatsa'mız hızlı gelişen, Ordu'muz hızlı gelişen bir şehir. Bu hızlı gelişmelere yatırımcılarımızı nasıl ortak edebiliriz? Bu sürece nasıl katma değer sağlayabiliriz? Bunların istişaresi açısından da bu toplantılar bence çok anlam buluyor. Böylesine güzel insanların bir araya gelmesinden duyduğum memnuniyeti tekrar dile getiriyor. 24 saat esaslı burada bir kardeşiniz olduğunu da belirtmek istiyorum. Hepinize tekrar teşekkür etmek istiyorum. Dediğim gibi yani gelip geçerken telefon kadar yakın olabileceğiniz bir kardeşiniz var burada. Sizlerin hepsinden de o samimiyeti hissettim. Birazdan hem telefon numaralarınızı alıp hem telefon numaramı vermek isterim.